Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir zamanlar mangalların sönmediği, ocakların e, harıl harıl yandığı bir ülkeydi. Bugünlerde öyle değil. Neden? Çünkü ekonomik kriz e, yediden yetmiş yediye herkesi vurmuş durumda. Sağlıklı ve dengeli beslenmenin koşullarını neredeyse unuttuk. Sofralarımızda eskiden et, balık, tavuk gibi ürünler aslında hep vardı. Süt, yumurta dengeli beslenmenin önemli noktalarından bir tanesi. Bugünlerde etin sadece raflarda görebiliyoruz. Marketlerde ve kasapların raflarında. Bunun dışında Kıbrıslı Türkler artık neredeyse eskiden köpeklere kaynattığımız kemikleri alırken bugün onu çorba yapmak için kullanıyorlar. Ee, kasaplar zaten e, durumun vahametini açıkladı. Peki Karakuş Sokak'ta <laughs> ne buldu, ne söyledi? Ee, ne diyorsun, sen et alabiliyor musun?
Ee, şimdi ben e, bekar bir insan olduğum için, fazla giderim olmadığı için şahsım adına alabiliyorum.
Hı hı.
Fakat e, çocuklu aileler, e, maddi durumu kötü olan ailelerimiz bu zamlardan dolayı zaten orta halli aileler şu an fakirleşti, fakirleri gömdük.
Hı.
O yüzden onların alabileceği konusunda pek e, inancım yoktur. Keza çok da üzülüyoruz bu duruma ve e, dediğim gibi yani şu an ete erişim çok zorlaştı.
O zaman sor bakalım, yurttaş et alabiliyor mu?
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, bu son zamanlarda ete yapılan zamlardan dolayı et satışlarınızdaki e, Durumların ne olduğu hakkında kısa bilgi verebilir misiniz?
Şimdi e, şunu önce bir belirtmek gerekir. Ete zam yapılmadı. Hayvana zam yapıldı. Anlatabildim mi? Canlı hayvana yapılan zamdan dolayı yılbaşından günümüze değil ve hala daha da bu devam etmektedir. E, et fiyatlarında ciddi bir yükselme oluştu. Yılbaşından hemen önce üç yüz seksen T L'ye satmış olduğumuz ve canlı kuzuyu da yüz otuz T L'ye almış olduğumuz, yüz kırk T L'ye almış olduğumuz eti üç yüz seksen T L'ye satıyorduk. Ee, şu anda etin piyasası iki yüz kırk T L. Canlı hayvanın piyasası iki yüz kırk T L. Dolayısıyla fiyatlar e, beş yüz elli T L'den başlar altı yüz elli T L'lere kadar kasap dükkanlarında şekline göre, etin satış şekline göre değişir. E, bu tabii ki ne yaptı? E, işlerin dibe vurmasını e, sağladı diyelim. Güney Kıbrıs'ta e, dövizin bu kadar yüksek olmasına rağmen e, yarı yarıya fiyat farkımız vardır. Onlar bizden çok daha ucuzdurlar. Dolayısıyla vatandaşımız e, bireysel olarak kendi çözümünü, hükümetin yapamadığı çözümleri kendileri çözüm bularak gidip Güney Kıbrıs'tan bireysel olarak bu eti ve dana kıymasını ve kuzu etini, bunun yanında da birçok şeyi alarak geri geliyorlar. Hükümet buna tamamen seyirci kalıyor. Ee, güneye geçemeyen insanlara da alıyorlar. Bakınız, yani komşusu geçemez, ona da alır, ona da getirir. İş bu, işin boyutu bu derece yükselmiş vaziyettedir. Dolayısıyla e, vatandaş çözümünü dedik kendisi buldu. E, samimiyetimle söylüyorum size, bizim yapmış olduğumuz e, kendi araştırmalarımız neticesinde e, Güney Kıbrıs'taki beş kapıdan e, geçip orada çalışan bütün kasap dükkanlarında ve market kasap reyonlarında Türkler çalıştırılıyor şu anda. E, giden vatandaşı anlayabilsinler diye. E, konuştuğumuz kadarıyla üç yüz tonun üzerinde aylık bir et satışı o tarafta mevcuttur. Bunun e, yıllık takribi değeri Tarım Bakanlığı'nın bütçesinin de üzerinde bir rakamdır. Yani yaklaşık üç milyar T L'ye yakın bir para şu anda e, Güney Kıbrıs'tan e, Güney Kıbrıs'a et satışı için akıyor. E, Türkiye Cumhuriyeti de iki buçuk milyar lira parayı yıllık tarım bütçesine ayırıyor. Buradaki hayvancılık gelişsin, buradaki tarım sektörü gelişsin diye o para tamamen kayıp güneye gidiyor. E, fakat işin enteresan tarafı e, sanki sektörde hiçbir şey yokmuş gibi, e, sanki e, her şey güllük gülistanlıkmış gibi hükümet edenler defalarca e, kendilerinden randevu istememize rağmen ne randevu veriyorlar ne e, işte bu konuya duyarlı davranabiliyorlar e, ve sessize yatıp e, hayvancıyı kasapla, kasabı vatandaşına, efendim restorancıyı kasabına veya hayvancıyla, hayvancıyı restorancıyla kavga ettirerek e, kendileri çekilip bunu izliyorlar maalesef. E, hiçbir çözüm çabaları yok, hiçbir gayretleri yok bu konuda. Bunun sebebi nedir? Onu da anlatmamız gerekir. E, benim, bizim yapmış olduğumuz bütün e, araştırmalar, bunlar kendileri ve kendi verileridir bunlar burada. iki bin on yılında doksan beş bin yedi yüz elli yedi adet büyükbaş hayvan vardı bu ülkede. iki bin yirmi üç yılında elli yedi bin dokuz yüz seksen beş hayvana düştü. Nüfus Kuz küçükbaş iki bin on yılında üç yüz elli bin adet idi. iki bin yirmi üç yılında iki yüz yirmi iki bin üç yüz elli sekiz adete düştü. Nüfus, bunları kendileri söylüyorlar, biz söylemiyoruz, bakınız. iki yüz seksen beş bin idi iki bin onda, tamam mı? Ee, iki bin yirmi üç yılında e, kendi söylemleriyle altı yüz altmış bin civarındadır. Ama bunu herkes biliyor. Nüfusumuz bir milyonun üzerini çoktan aşmıştır. bir buçuk milyonlara gelmiştir. Dolayısıyla mesela son günlerde bakınız, bu sadece et için geçerli değil ha. Bu sebze için de geçerlidir. Bu tavuk için de geçerlidir. Bu yumurta için de geçerlidir. Ee, ülke nüfusu bu altyapı için de geçerlidir. Yani ne artık bize bu nüfusa ne üretimimiz yeter, ne suyumuz yeter, ne elektriğimiz yeter, ne altyapımız yeter, ne sebzemiz yeter, ne tavuğumuz, ne yumurtamız. Anlatabildim. Bütün sebep burada budur. Ve biz ne yapıyoruz? Tarımı desteklemek için Türkiye'den almış olduğumuz bu paraları Güney Kıbrıs'a götürüp teslim ediyoruz biz.
Şimdi burada e, sorgulanması gereken tabii ki çok şey vardır. Biz başta başında kasaplar olarak batma noktasına geldik. Yani biz e, kesimhanelerde şu anda hayvan kesimi yüzde yetmiş oranında düşmüştür. Bu da demektir ki kasap dükkanlarındaki satış da yetmiş oranında düştü. E, ve halen daha da fiyatlar aynı seviyede, hatta yükselerek devam eder. Bunun sebebi işte dediğim gibi hayvan yetersizliği, e, arzın talebi karşılayamaması ciddi şekilde e, buradaki bu fiyatların yükselmesine, işte domates seksen lira. Hadi bakalım. Geçen gün e, yirmi liraydı. Bugün seksen seksen beş lira. E, ve şu anda pazartesi günü Türkiye'den ithal domates gelecek. Bunu ne yapmak için? Dengeleyebilmek için, vatandaş alabilsin diye. E pekala, sen zaten gayri yasal olarak bu etin ithalatını aşmış vaziyettesin. Güney Kıbrıs'tan vatandaş istediği gibi gidip bu eti alabiliyor. Gümrükçüler de buna bir şey demiyorlar. Bakınız, Yeşil Hat tüzüğüne göre e, kuzeyden güneye, güneyden kuzeye et, et ürünü, süt, süt ürünün geçmesi tamamen yasaktır. E, fakat buna göz yumuyorlar. Haklı olarak, çünkü onlar da alırlar. Ne yapsın insanlar? Bu, madem ki bu ucuz vardır orada ve insanlar bunu, burada kalan insanlar yüz liralık, yüz elli liralık kıyma alırlar. Bilir misiniz siz? Ve biz utanırız bu insanlara daha fazlasını vermeye çalışırız. Zararımıza olmasına rağmen. Ama yüz liralık kıyma öyle bir avuççu bile sığmaz şu anda. Yazıklar olsun. İnsanları bu hale düşürttüler. Gelişmiş bütün ülkelerde, bakınız Güney Kıbrıs'ta dahil olmak üzere, hem üretimi bizden fazla hem de ithalata da müsaade ediyorlar. Tamam mı? Daha ucuza insanlar ulaşabilsin diye. Dubai'de, Abu Dhabi'de üretim bizden fazla, çölün içerisinde bizden fazla üretim yapıyorlar. İnsanlar ne bileyim işte Hindistan'dan, Almanya'dan, Hollanda'dan et, et ürünü, süt, süt ürünleri getiriyorlar. Vatandaşları daha ucuza bu ürünlere ulaşabilsin diye. Çocukları proteinsiz, karbonhidratsız kalmasınlar diye. Ee, daha ne söyleyeyim bilmem. Yani her şeyi söyledim sanıyorum. İnşallah biraz duyarlı olurlar. Ee, da duyarlar bu sesimizi, da çağırırlar bizi, görüşürük. Bir çaresine bakarlar bu işin. Aksi takdirde önümüz bayram, önümüz bir Mayıs, ondan sonra Kurban Bayramı. Bu hayvanı hiç bulamayacak burada. Ve insanlar bin liranın üzerinde eti zaten alamayacaklar.
E, fiyat listelerinde bin T L olarak gözükecek bu et. Eğer çare bulunmaz. Teşekkür.
Peki e, bir soru sormak istiyorum. Bir zamanlar e, çok affedersiniz köpeklerimiz için alıp kaynattığımız bir kemik e, vardı. Şimdi bazı insanların bu kemikleri köpekleri için değil kendileri için aldığını görebiliyoruz. Siz böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Tabii ki yani bu her gelen müşterimiz çıkan kemiğini illaki istiyor. Ee, işte suyuna çorba yapsın, suyuna e, efendim pilav yapsın vesaire. Yani o, o onu da kullansın yemeklerde. Zaten bu e, biliyorsunuz işte e, kolajen dediğimiz bir olay vardır. Bu kemikte, e, kemik iliğinde gizli bu e, madde. Yani hem faydalıdır hem de e, aynen dediğiniz gibi e, bunu ucuz değil, biz para almıyoruz. Biz para almıyoruz bundan. Asla. Çıkanları da hepsini küçük küçük kesip difrize koyuyoruz ki gelen istediğinde hemen verebilelim e, kendilerine diye. E, işte bunu maalesef yemeklerde falan e, kullanıp o gıdayı çocuklarına sağlayabilsinler diye alıyorlar.
Bu durumlara kadar geldik.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz sizlere. Çok sağ olasınız. Çok mersi. Merhabalar. Ee, en son evinize et ne zaman aldınız?
Seneler var almadım. Seneler var. Ben almam çok ağır.
Peki çocuklarınız en son ne zaman aldı? Bir bilginiz var mı?
Her cumartesi, cumartesi, pazar günleri.
Her cumartesi pazar alabiliyorlar.
E, yok. on beşte bir. Bazen daha sık olur, bazen daha sonra alır. Belli olmaz hiç.
Zamlardan sonra daha sık mı, daha az mı?
Daha az.
Daha az.
Daha az. Daha az.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun. En son evinize ne zaman et aldınız?
Yılbaşını geçti de acaba? Yılbaşına değil yani. Yılbaşından sonra. Ondan evvel de bir beş altı ay evvel almadık. İşte yılbaşından sonra galiba bir hafta geçti de aldım. Da bir daha işte geçen hafta hep topladım aile. Da köyde ovada bir e, ateş yaktım. Da birazcık yedik işte.
Peki daha önce daha sık alıyordunuz gibi anladım ve artık alamıyoruz. Bunu mu demeye çalışıyoruz?
E vallahi pahalı değil, almayı tavuk alırız. O biraz daha ucuz. Yani pahalı, hakikaten pahalı yani yenmez.
Bu zamlar, bu zamların bu gidişatından dolayı belli bir süre daha et alamayacağız anlamına geliyor. Doğru mu?
Parası olan, pardon, parası olan alacak. Biz öyle orta halli demeyeyim de, yani orta halli diyeyim, hadi zor yani, zor. Uzun zaman geçecek. Yani aradan ki alabilsin her zaman alamam. Yani eskiden yediğin gibi şimdi yemek yani.
Peki.
Yani pahalı çok. Yani daha o yandan geçerler o tarafta, o tarafta yarı yarıya. E bunun ne için böyle? Bir ne bileyim.
Peki yetkililere bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı? Kendi ülkemizde etimizi alamıyoruz. Başka bir ülkeden et e, ihtiyacımızı temin ediyoruz. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz yetkililere?
Yetkili mi var? O kadar. Yetkili yoktur bizim memlekette. Maalesef yoktur. Onun için bir şey kime ne diyeyim? Havaya mı söyleyeyim? Yetkili yok. Yetkililer kendi aleminde. Yani yetkili diye geçilenler kendi aleminde. Vatandaşı düşünen yoktur. Kısacası bu. Kusura bakmasınlar yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun. En son evinize ne zaman et aldınız?
Üç ay önce falan. Üç dört ay önce falan gibi.
Peki e, alamıyor musunuz?
Yani alamıyoruz. Kesinlikle alamıyoruz.
Sebebi?
E sebebi pahalılık. Artıyor günden güne artıyor, günden güne artıyor yani. O yüzden.
Peki bununla ilgili yetkililere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bence her şeyi biliyorlar zaten. Farkındalar zaten. Çok iyi farkındalar ama bir şey yapılmıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Esnaf bitiyor. Her şey bitiyor yani. <laughs>
Peki teşekkür ederiz, sağ olun. En, en son evinize ne zaman et aldınız?
Her gün alırım ben. İki günde bir alırım. Ama Rum tarafından. Bir kilo kıyma altı buçuk euro. Yani iki yüz yirmi yedi lira. Bu yanda da beş yüz elli lira. İki kilo kıyma alsam sigorta parası çıkar. Başka ne diyeyim? Marul alırık bu yandan otuz beş lira. Rum'da bir, bir euroya üç, üç tane alın. Hem sağlam. Buradan alın, açan açan göbeği de yok. Yani bu bağlılığıyla hepsi geçecek o yanı. Geçebilen alacak o yandan, geçemeyen yiyecek kazığı.
Yani Güney Kıbrıs'a geçişimiz e, olmamış olsaydı veya oradan alışveriş yapma yasağı olsaydı e, buradaki insanların hali ne olurdu?
Hep aç kalacaktı. Patates bile yiyemeyecekti.
Başka ne diyeyim?
Peki yetkililere buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yetkili mi var da söyleyecek? Ha, mecliste görün, bir kişi konuşur, iki kişi dinler. elli kişilik mecliste. Neyi söyleyeyim? Yetkili mi var hani?
Evinize en son ne zaman et aldınız?
Ben e, ayda bir kere et alırım. Bir kilo kıyma alırım daha doğrusu. Beş altıya bölerim. Buz yerine koyarım. Bir kıyma çıkarır hanım. Kor yemekleri arada işte. Yani öyle külçe kaldığımız yoktur.
Bu son zamlardan dolayı e, alabilme e, durumunuz ne kadar düştü veya yükseldi?
Yani e, söylemesi ayıp. E, haftada bir et yersek şimdi on beşte yani kıyma olarak tüketebiliyoruz. E, ben ton balığı alırım. Gider kutu balık alırım oraya. Onu alırım. Korum ekmeği arasına fasulyenin yanında falan filan işte et niyetine balık da yeriz. Bazen tavuk alırız. Tavuk alırız. Tavuğu hep ben taze severim. Taze almaya çalışırım. Ve on beşte bir de bir paketçik tavucuk tüketebilmeye çalışırız.
Peki şu an ete erişim bayağı bir zorlaştı bu son zamlardan dolayı. E, ete erişemeyen birçok ailemiz vardır. Bunlarla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
E, çok günah ve çok büyük ayıp ediyor bu ülkeyi yönetenler. E, yani devlet halk demektir. Devletin nerede oluşturan vatandaşlardır. Eğer o devlet vatandaşlar açsa ülkede, orada onların bakanlık yapması, başbakanlık yapması, cumhurbaşkanlık yapmasına hiç gerek yoktur. Meclise hiç gerek kalmaz. Ben açık söylerim. Çok daha büyük ayıp, Rum tarafı yanımızda aynı toprak, aynı yani cinsi insanlar aşağı yukarı. Orada onlar da üretir, hayvan üretirler. Onlar piyasa eti bizim e, dörtte e, üç fiyatı bile değil. Yani daha ucuz, ucuz et orada dörtte birden daha fazla ucuz. Ben bunu anlayamıyorum. Yani aynı toprak, aynı insanlar, yani hayvanlar hemen hemen. Ben bunu anlayamadım. Demek ki bizim Türk tarafında bir e, yönetim, denetleme, mesela denetleme derken şu söyleyeyim. Hala daha bu ülkede halı kanunu geçmedi. Eğer bir ülkede halı kanunu yoksa normal olarak o ülkede hormonlu, zehirli, pahalı yemeği boğazlayamayacak. Bakın Rum tarafında Avrupa Birliği standartlarında halı kanunu geçmiş, halı kanunu uygulanmakta. Dolayısıyla et daha ucuz. Her türlü yiyecek ucuz. Ha söyleyeyim size. Sigara, benzin dışında ben hemen her türlü yiyecek daha ucuz. Ben şimdi bu oranı propagandası yapmıyorum. Ama çok büyük ayıptır bunlara. Yani kesildik bu yanda diye bizi affedin e, soyarlar.
Yani en basit söylediğim işte hal kanunu yok. Piyasa denetimi yok. Ee, e, fiyatları e, tanzim eden bir kurul yok. İşte hali kanununda devletin veterineri, devletin orada doktor veterineri olur, e, komisyoncular olur, devletin kontrol ederler. Onlar yok. Bunlar olmazsa bu ülkede bunu sormaya devam edeceksiniz. Biz de ağlamaya devam edeceğiz.
Evet, Gündem Kıbrıs izleyicileri, bu hafta yine sokaktaydık ve vatandaşımıza en son ne zaman et alabildiklerini sorduk. Kimi vatandaşımız artık ete erişimin çok zor olduğunu, çok pahalı olduğundan dolayı alamadığından yakınıyor. Bir kesim ise bunu Güney Kıbrıs'tan temin ettiklerini söylüyorlar. Arada çok büyük bir fark olduğunu da vurguluyorlar. Bizler etin artık çok zor erişebileceğinin kanısına varmış bulunmaktayız. Peki sizler en son ne zaman et aldınız veya et alabiliyor musunuz?